Niye mi sadece çekip gitmedim? Çünkü her annenin hakkıdır çocuklarının annesini seçmek.
Söyle bakalım Ege, muhasebecin ne yapmış? En kötüsü ne olabilir ki? Ne kadar dolandırdı seni? Varını yoğunu almadı herhalde.
Tam da öyle oldu anne. Mutlu musun?
Her şey mi? Ya bu ev?
En güzel tarafı o zaten. Evin yarısı Lale'nindi. Şimdi muhasebecimle ortaklar. Hadi anne, ne duruyorsun? Başlasana. Bak ben sensiz hiçbir şeymişim, gördün mü? Yine haklı çıktın. Tek başına hiçbir şey yapamadım. Bu yaşta beş parasız ortada kaldım.
Ateş, sana söyledim, bu yalnızca fo...
Formalite biliyorum. Bu yüzden yüzüğe ihtiyacım var zaten. Hakimi apar topar yaptığım bu evliliğe inandırmak için.
Ablam bu evliliği senin yüzünden yapıyor. Çocuklarını kaybetmemek için.
Onu baştan düşünecekti.
Bu kadar mı yani? Kadın senin yüzünden sevmediği bir adamla evleniyor diyorum. Hiçbir şey yapmayacak mısın?
Son günlerde bende yine baş dönmeleri başladı. Denge kaybı da var. Belki de önemli bir şey değildir ama yine de korkuyorum.
Hastalığının nüksetmesinden mi korkuyorsun?
Dedim ya, belki sadece strestendir.
Olsun, yine de bakmak lazım.
Sizin benim evime gelip gelmemenize hakim amca karar verecek.
Neden? O niye karışıyor?
Öyle oldu işte. Hakimi ikna etmek için de Ateş amcanızla ben evliymişiz gibi oyun oynayacağız.
Babamla neden oynamıyorsunuz? Çünkü Zeynep var Naz.
Ateş amca da Zeynep gibi mi olacak? Senin evinde mi yaşayacak?
Çok kısa bir süre.
Olmaz. Yalan söylüyorsun. Bir daha gitmeyecek o. Zeynep gibi kalacak. İstemiyorum, tamam mı? İstemiyorum.
Naz, yalan söylemiyorum.
Onları bir araya getirmenin bir yolu olsa keşke. Bugün evlilik haberini verdim. Sadece mutluluklar diledi.
Çünkü çok gururlu. O ikisini ancak kızları bir araya getirebilir.
Onu da denedik. Ece de Naz da ellerinden geleni yaptılar.
Öyle bir şeyden bahsetmiyorum Eda. Ece'nin ya da Naz'ın hastalanması, ne bileyim başlarına kötü bir şey gelmesi ancak Ege ile Lale'nin akıllarını başlarına getirir.
Barış, nasılsın? Sen dün gece bir şey söylemiştin bana. Beni mutlu etmek için her şeyi yapacaktın hani. Yapabileceğim bir şey var aslında.
Görüşürüz baba.
Güle güle.
Bay bay.
Güle güle kızım.
Hadi görüşürüz çocuklar.
Görüşürüz.
Mümkün değil, hakim Ege'ye vermez çocukları. Kızları da kaybederlerse ne olur sonra halleri?
Bu işi halletmenin tek yolu kaldı artık.
Ay ne diyorsun Selçuk? Selçuk!
Ece, annem yarın bizi okuldan almaya gelecek ya. Evet gelecek. Ben onunla gitmeyeceğim. Olmaz Naz. Gitmeyeceğim işte. Ateş amcayı görmek istemiyorum. İkisine de küstüm. Aa, aa bak kim burada? Aa.
Murat. Ne yapıyorsun burada?
Seni arıyordum kız.
Beni mi?
Sen mahalleden öyle kaçar gibi gittikten sonra ne çok sürdüm izini biliyor musun?
Sen beni mi aradın? Ama beni bırakan sendin Murat.
Hata ettiğimi geç anladım Şeyda. Evlisin diye yanına da sokulamadım ama boşandığını öğrenir öğrenmez koşup geldim sana bak.
Çoktan gelmiş olmaları gerekirdi kızların.
Bugün cuma Zeynep, belki trafik vardır yolda.
Yine de bu kadar uzun sürmez yol.
Belki Ege ile birliktedirler.
Hı? Yok. Haber verirdi bana.
Yine de bir ara istersen.
Telefonu kapalı.
Nasıl yani, kızlarım mı kayıp?
Ee, Ege okuldan almıştır herhalde. Onun cep telefonu kapalı olunca endişelendim tabii. Gereksiz yere evham yaptım herhalde.
Süreyya Hanım, benden bir şey saklamıyorsunuz değil mi?
Ne saklayabilirim ki Lale?
Abla eniştemi bilmiyor musun? Birine kafası bozulmuş, kapatmıştır telefonunu.
İyi de insan kızları okuldan alacağını haber vermez mi?
O da var tabii.
Polise falan mı haber versek acaba?
Saçmalama abla. İki saat sonra babalarıyla ortaya çıkınca ne yapacaksın? Bekleyelim bakalım biraz.
Bu böyle olmayacak Süreyya Hanım. Ben polisi arayacağım.
Zeynep olmaz.
Üçü de kayıp. Başlarına bir şey gelmiş olmalı.
Zeynep ya Ege bulunmak istemiyorsa?
Ne demek şimdi bu?
Davayı ve kızları kaybetmekten korktuğu için...
Kızları mı kaçırdı diyorsunuz?
Senin aklına başka bir şey geliyor mu Zeynep?
İyi misin sen?
Sana söylemem gereken bir şey var. Aslında bunu daha önce yapmalıydım. Belki senin için hiçbir önemi yok ama... ben bu yalanla yaşayamıyorum artık.
Ateş, söylediklerinden hiçbir şey anlamıyorum ben.
Benim Tuna'yla bir ilişkim... Lale? Lale?
Ateş başım döndü sadece.
Sadece başın döndü öyle mi? Bu ne zamandır devam ediyor?
Böyle olmayacak Süreyya Hanım.
Elimizden gelen bir şey yok ki Zeynep.
Polisi arayalım.
Zeynep, konuştuk bunu.
Ya Ege değilse? Daha da kötüsü üçünün de başına bir şey geldiyse? Bunun hesabını önce kendime veremem ben. Siz dayanabilir misiniz sanki? Oğlunuza, torunlarınıza bir zarar gelse ve siz hiçbir şey yapmadan burada oturduğunuzu bilseniz?
Sana çok haksızlık etmişim Zeynep. Öz anneleri olsan ancak bu kadar endişelenebilirdin Ece ile Naz için.
Lale bunu anlamıştı aslında. Benim kızlarını en az onun kadar...
Lale hiç aramadı kızlarını.
Akşamüstü konuştuk ya.
Evet ama endişelenmişti değil mi? Peki nasıl aramaz? Bizden de bir haber çıkmadı.
Sence Lale mi kaçırdı kızları yani?
Ege yapmış olsaydı mutlaka haber verirdi bize. Bana söylerdi en azından. Bu daha önce de oldu. Lale Ece ile Naz'ı kaçırmaya kalktı.
Telefonum.
Hayır Lale, açamazsın.
Açmam lazım.
Önce nasıl olduğunu anlamam lazım.
Ateş kızlarla ilgilidir.
Sonra konuşursun Lale. Hala dönüyor mu başın?
Biraz.